Evet. Gerçekten kedi şey delisi ya, ip delisi. <laughs> Al tamam al. Al da git, al git, al git. Korkuyorum ya. Yüzüme falan atlıyor yani iple oynamak için. Sen bir ip delisisin Mahur. Aldım işte ipini. Attım. Hop attım. Hop. <laughs> Hop hop. Hop. <laughs> Özür dilerim ama çok tatlı oluyorsun. Hadi bir daha. Fiu fiu. Fiu fiu fiu. İpi kaybettim, korktum birden sen öyle atlayınca. Nereye gitmiş olabilir? Mahuş, korktum ya, bir dakika. Vallahi sen öyle birden atlayınca ben ipi kaybettim. Özür dilerim ama buldum. Buldum, bekle bakalım. Hazır mısın? Bak yine düşürdüm ipi ya. Panik yaptırıyorsun beni. Hop hop hop. Hadi kıyamam. Al. Evet, ipine kavuştu. Bugünlük Mahur'un ip serüveni böyle. Biz her gün bir tur ipleniyoruz Mahur'la. <laughs> Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay yap. Bay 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 bay. Bay bay. Nerede?
Diğer oyunu Sefa kazanmıştı. Challenge'ı bunu da sen kazandın. Alalım duygularını.
Nerede?
Zaten söylemiştim bir bir olacağını. Bu hafta herhalde böyle çekişmeli geçecek diye düşünüyorum. Güzel bence, keyifli. Ben keyif alıyorum yarışırken.
Nereye gitti?
Kazandığımız için de çok mutluyum arkadaşlar.
<laughs> Aşkım.
Gerçekten çok iyi iş çıkardı.
Aşkım. Aşkım nereye gitti?
Şef bize kazanamayan tek tabak benim zaten oldu maalesef.
Mahur çok tatlısın.
Emir'le de e, düellomuz iki bir, Emir önde şu anda.
Korkuyorum ama biraz uzaklaş.
Keyifliydi ama keyifliydi. Güzeldi.
Al, al, al oğlum. Hoppa, yakaladı, yakaladı. Hoppa.
Daha kazanacağım ya. Nişanlım kızdı bana.
Alabilir miyim? Azıcık alabilir miyim?
Tamam. Tamam dedik diyor.
Nereye gitti?
Çırpan otu ne alaka falan dedi. Ben kazanacağım şimdi.
Gitti. Ah.
Evet arkadaşlar, MasterChef Türkiye olarak hassas konulara her zaman eğiliyoruz biliyorsunuz.
Bak, bak, bak burada. Ben, ben alabilir miyim onu bir saniye?
Bu kez de İçişleri Bakanlığımızın harika bir uygulaması var.
Nereye gitti?
Kadına şiddetle ilgili uygulama.
Hadi al. Bak, bak. İttim seni.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Bir, iki, üç. Pıt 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 pıt. Götürme, nereye götürüyorsun? Götüremezsin ki. İrmek. Ne yapıyor bu kardeşin? Hop hop. Öbür ipin nerede? Öbür ipi ne yaptın? Onu vereyim, onunla oyna biraz da. Bu göbüş neyle oynayacak şimdi? Hı? Hop. Ah, kandıramadım. Bu göbüş ne olacak şimdi? Hı? Öbür ipi bırak. İpin ucunu bırak o zaman. Beni ısıracaksan. Bay bay.